Herkese merhabalar sevgili Başak Burçları ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar. Sevgiler, selamlar. Kıymetli dostlarım, bu videoda 2022 yılındaki gökyüzü hareketlerine bağlı oluşan bu enerjilerin sizlere ve burcunuza etkilerini yıllık ve genel olarak inceliyor olacağız. 2022 yılı sizler için tüm dua ve dileklerinizin yerine geldiği bir yıl olsun inşallah. Sizler için sağlık, mutluluk, aşk, huzur, iş ve para konularında da mucize gibi güzel bir yıl olmasını dileyerek videoya başlamak istiyorum. Sevgili Başak Burçları, 2022'de tutulmalarla birlikte artık ay düğümleri de burç değiştirecek. Yani daha önce olan İkizler Yay hattı artık Boğa ve Akrep hattına geçiyor olacak ve tamamen gündem konularımız da değişecek. Güney ay düğümü Akrep'te, Kuzey ay düğümü Boğa'da olacak. Yani yönümüz, gelişip büyüyeceğimiz alanları veya bırakmamız gereken gündemleri gösterecek bizlere. Siz sevgili Başaklar için 9. ve 3. ev konularınız sene boyunca ana gündem maddelerinizi belirleyecek. Yani Güney Ay düğümü bizden artık yaşayıp öğrendiklerimizi ama üzerinde zaman kaybettiğimiz durumları gösterir. Defalarca fırsat verdiğimiz ilişkileri veya işleri gösterebilir. Yani bize yaramayan, bize zarar veren, bizi zamanımızdan kaybetmemizi sağlayan ya da enerjimizden kaybetmemizi sağlayan durumları veya sorunlu durumları artık kapatmamız gereken durumları gösterir bizlere. Kuzey ay düğümü tarafı ise hayat yönümüz, kadersel yolumuz, gitmemiz gereken, yaşamamız istenen yön ve deneyimleri gösterir. Siz sevgili Başak Burçları için 3. ev konularınız, yani iletişimsel sorunlar, kardeşlerle ilgili konular, yakın çevreniz, arkadaşlarınız, komşularınız ile ilgili ya da yakın akrabalarınız ile ilgili olan konulardaki sorunları çözümlemenizi, artık buralardaki pürüzleri tamamen kapatmanızı, artık arkanıza bakmamanız gerektiğini söylüyor bizlere. Ya da eğitim konusunda, öğrenim konusunda herhangi bir yarım bıraktığınız durum varsa bunları tamamlamanızı istiyor sizden evren. 9. ev konularına, yani uzaklarla, size yabancı kültürden olan, akrabanız olmayan yabancı kültürden olan kişilerle ilgili konuları çözmenizi istiyor. Ya da akademik kariyeriniz, üniversite eğitiminiz, uzmanlık eğitiminiz varsa bunu tamamlamanızı istiyor. Hayata geliş amacınızı sorgulamanızı, mistik konulara, spiritüel konulara yönelmenizi istiyor. Yaşam amacınızı bulmanızı, din, felsefe, inançlar konusuna yönelmenizi istiyor sizden evren. Ayrıca Adalet, hak, hukuk yani davalar, mahkemeler, hukuki konular varsa bunun çözümüne yönelik ilerlemelisiniz. Basın, yayın, internet konularına yönelmelisiniz ya da yabancı sektörler ya da şirketler, dış ticaret gündemleriniz varsa evren sizi buralara doğru yönlendirmeye başlıyor olacak. Diğer yandan da 2022'de hatta 2023'te de 2 sene boyunca etkisini hissedeceğimiz, gündemimizi oluşturacak olan Güneş ve Mars kavuşumunu yaşamıştık ve Terazi burcundaydı. Siz sevgili Başakların da ikinci ev konuları 2 yıl boyunca hareketlilik kazanacak. Yani parasal gelirlerle ilgili konularda maaşınız, gelirleriniz, finansal durumunuz ya da para eden mali değeri olan mal varlıklarınız ile ilgili gündemlerde hareketli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bolluk ve bereket gezegeni, aynı zamanda ilerleten, yücelten, güçlendiren etkileri olan Jüpiter yılın ikinci yarısından sonra retro yapacak. Yani ikinci yarısında retro yapmış olacak, geri hareketli olacak. Balık burcu ve Koç burcunda hareket edeceği için siz sevgili Başak burçları için de 7. ve 8. ev konularınızda hareketlilikler yaşayacaksınız. Yani evlilik, eğer evliyseniz nikah durumu, evlilik durumu, eş ile ilgili konular ya da eğer evli değilseniz de ortaklarınız ya da sizin karşınızdaki kişiler, danışmanlarınız, rakipleriniz, düşmanlarınız, sizi seven, size yakın olan kişiler veya düşman olan kişiler, karşınızdaki kişilerle ilgili konularda imza, evrak, onay gerektiren durumlarda ve borçlarla ilgili ödemeler, sigorta, nafaka, miras, banka borçlar, krediler, kredi kartları ya da ortak kullanılan anneden babadan gelen parasal konular ya da ortağın parası gibi durumlarla ilgili konularda zaman zaman gerileme ama zaman zaman da bolluk ve bereketi yaşadığınız durumlar ya da şanslı durumlarla karşılaşacaksınız. Güzel enerjiler alabilirsiniz, eliniz bollanabilir, rahatlayabilirsiniz. Emeklerinizin de karşılığını almaya başlayacağınız konu ve gündemler bunlar olacaktır. Satürn'de bu Satürn gezegeni sebebiyle Kova'da olması sebebiyle siz sevgili Başaklar da 6. eviniz konularında çok yıprandınız. Tükendiğiniz, sıkıldığınız, stresli durumlar yaşadığınız, engellerle karşılaştığınız durumları yaşamışsınızdır. 6. ev konuları günlük rutin hayatınız, düzeniniz alt üst olmuş olabilir. Sağlığınız ile ilgili pürüzler yaşamış olabilirsiniz. İş hayatınızda çok sorun, engel, nankörlük, haksızlıklarla karşılaşmış olabilirsiniz ve bunlar da sizi yıldırmış olabilir. Satürn 2023'ün ortalarına kadar hala aynı burçta etkileri devam edeceği için bunları da bu etkileri de yaşamaya devam edeceğiz. Ama 2022'de Mayıs ve Haziran Aynı zamanda Ekim ve Kasım ayları arasında retro yapacak, geri harekette olacak. O yüzden bu konularda biraz rahatlama, bu sorunlardan, zorlanmalardan biraz rahatlamalar yaşanabilir. Etkilerini, zorlanmalı etkilerini biraz daha yavaşlatmış olabilir. Venüs gezegeni, yani aşk, ilişkiler, flört konularında etkili olan, finansal konularda, keyifsel alanlarda bize destek olan Venüs gezegeni de yılın ilk ayında, yani Ocak ayında gerileme yapacak, yani retro yapacak. Sizlerin de, siz sevgili Başakların da 5. evinde olduğu için, yani aşk evinizde olduğu için Venüs gerilemesinin etkilerini yaşıyor olabilirsiniz. Yani ilişkilerde bir soğukluk, bir ilgisizlik ya da çocuklarla ilgili konularda bir uzaklaşma, engeller, sorunlar, flörtle ilgili konularda bir iletişim kopuklukları yaşayabilirsiniz ay boyunca. Ama Şubat ayı başında retro bitimiyle bu konularda daha olumlu etkiler de almaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda Venüs retrolarında Merkür retrosunda olduğu gibi eski sevgililer, partnerler, eşler de geri dönebilir. Ama nasıl gittiklerini unutmamanız gerekiyor. Nasıl ilişkinin bittiği, nasıl terk edildiğinizi ya da nasıl koptuğunu unutmadan karar vermeniz gerekiyor. Aynı zamanda retrolarda eski gelen ilişkilerin dikiş tutmadığını da söylememiz gerekiyor. Tam randımanlı bir ilişki yaşayamayabilirsiniz, sorunlar çıkabilir. En azından Şubat ayını, retro bitimini beklemenizi tavsiye ederiz. Yine söz, nişan ya da ticari bağlantılı anlaşmalar konusunda ya da nikah konusunda sıkıntılar yaşanabilir. O yüzden Venüs retrosu tarihlerinde bu konulara da dikkat etmelisiniz. Önceki yıllarda Plüton'un etkisiyle de çok sıkıntılar, yıkımlar yaşamış olabilirsiniz. Yine aynı konulardan, yani aşk ve sevgi, 5. ev konularından, çocuklarla ilgili konulardan, keyifsel alanlarınızda tamamen sorunlar yaşamış olma olasılığınız çok yüksek Plüton'dan dolayı. Plüton da yine aynı yerde olacağı için 2022'de yine aynı konulardaki pürüzler zaman zaman sizi zorlayabilir, zaman zaman sizi çıkmaza sokabilir. Ama Plüton artık burç değiştireceği için yavaş yavaş dereceleri de ileri son derecelere doğru ilerlemesiyle de bu konulardaki etkilerin de yavaş yavaş azaldığını göreceksiniz. 2022 yılı boyunca bu konularda yine sınansanız da zorlansanız da yavaş yavaş buralarda edindiğiniz tecrübe, deneyimlerle artık bu konuların üstesinden yavaş yavaş geldiğinizi de fark ediyor olacaksınız. Güneş de bizim kimliğimizi gösterir, bizi biz yapan değerlerimizi ifade eder, hedeflerimizi, odaklandığımız konuları gösterir, amaçlarımızı gösterir aslında.
Güneş yılın ilk 6 ayında Boğa burcunda olacak. Siz sevgili Başak burçları için 9. ev konularınızı aydınlatıyor olacak. Yani akademik kariyeriniz, eğitiminiz, uzmanlık eğitimleriniz, seminerleriniz, bu konulardaki tamamlanmaları yapıyor olacaksınız. Adeta buralarda güneş gibi parlıyor olabilirsiniz. Aldığınız eğitimlerden başarıyla çıkabilirsiniz. Yabancı kültürden insanlarla diyaloglarda çok başarı sağlayacaksınız. Adeta güneş gibi parlayabilirsiniz. İnançlar, din, felsefeyi de ifade ettiği için bu konularda daha bir güçleneceksiniz. Kendinizi keşfettiğiniz, bulduğunuz bir dönemi yaşıyor olacaksınız. 30 Nisan'da özellikle güneş tutulmasının etkisiyle buralarda, bu konularda yepyeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Dış ticaret, yabancı şirketlerle bağlantılı işlerde de çok başarı sağlayacaksınız. Yine yılın ikinci yarısında güneşin akrebe geçişiyle siz sevgili Başakların 3. evini aydınlatmasıyla güneşin ilişkiler, kardeş, kuzenler, yakın çevre, komşularla ilgili güzel etkileşimler, eğitim, seminerlerle ilgili güzel etkileşimler yaşayabilirsiniz. Özellikle 25 Ekim'de yine buradaki güneş tutulmasının etkisiyle olumlu, sizi güçlendirecek etkiler alabilirsiniz. Ama buralarda yine bu konularda yaşayacağınız ay tutulmalarıyla kapanışlar, tamamlanmalar, net kararlara varma durumları da yaşayabilirsiniz. Sağlıkta da yıl geneline baktığımızda gezegen etkileriyle tüm burçları etkileyecek şekilde boğaz, boyun bölgeleri sorunları yaşanması olasılığı çok yüksek olacaktır. Boyun fıtıkları, tiroidler, boğaz ağrıları, boyun yaralanmaları, travmalara karşı çok dikkatli olunmalı. Genital bölge, üreme organları rahatsızlıkları, idrar yolu enfeksiyonları, kasık bölgesi sorunları yaşanabilir. Dişler, dizler, kemikler, omurga sorunları, eklem ağrıları, sıkıntıları olabilir. Boyun fıtıkları, bel fıtıkları nüksedebilir. Bu konularda biraz daha yıl genelinde dikkatli olunmalı ve temkinli olunmalı. 2022 yılı genelini şöyle bir toparlayacak olursak aslında ikili ilişkilerde, finansal konularda, parasal konularda size iyi ve güven verecek gelecek vadeden durumlara doğru yönelmenizi istiyor evren sizlerden. Güven vermeyen, sizi yoran, zorlayan, üzen, sıkıntı veren konulardan da artık uzaklaşın diyor evren. Sizler için de kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, arkadaşlarınız veya komşularınızda sıkıntı yaratan ya da eğitim konularında sıkıntı yaratan bir durum varsa buraları çöz ve artık burayı bırak. Sana sıkıntı veren bir arkadaşlığın varsa bunu artık terk et diyor evren sizlere. Yani 9. ev konularına, kariyerine ilerle. Yabancı sektörden bir iş ortamı ile ilgili başarılara yürüyeceksin. Buralara doğru ivmeleneceksin diyor evren sizlere.
Aynı kişiler aynı kişilerle sürekli kısır döngü içindesin. Yabancı, yeni tanıyacağın insanlarla iletişimler, işbirlikleri veya ticari bağlantılar yapacaksın ve bu sana iyi gelecek. Yönlenmen gereken kadersel yönün bu aslında senin diyor sizlere sevgili Başak Burçları. Evet, bu yıllık videoda bahsettiğimiz gelişme ve etkileri aylıkta da haftalık videolarda da zamanı geldikçe daha detaylı anlatıyor olacağım. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz, yani doğum haritama baktırmak istiyorum, yaşadıklarımın nedenini öğrenmek, neler yaşayabileceğimi öğrenmek istiyorum da diyorsanız
0501 354 80 54
telefon numarasından, WhatsApp hattından bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Asistanım sizlere mutlaka en kısa sürede dönecektir. Bu konuda detaylı bilgi alabilirsiniz. Kısa süreli geçerli olacak olan kampanyadan da yararlanabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında ve ekranda gördüğünüz Instagram adresimden de DM'den de iletişime geçebilirsiniz. Evet kıymetli dostlarım, huzurlu, mutlu, aşk dolu, sevgi dolu, para ve iş sıkıntısı çekmeyeceğiniz, sağlıkla geçireceğiniz bir 2022 yılı olsun sizler için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.